Silav gelî hevalan. Merhaba arkadaşlar. Kürt alfabesi videolarını tekrar çekmeye karar verdim. Çünkü neden çekmeyeyim? A harfinden başlayalım. İki şekilde okunur. Bir A, av, agır. Av su, agır ateş demek. Öbürü de A şeklinde alem, o da alim demek. B tek şekilde okunur. Bav, bra, baba, kardeş. C harfi tek şekilde okunur. Civak, yani toplum. Ç harfi iki şekilde okunur. Bir şöyle. Çar, çıma. Dört, neden. Cem, cerm. Bu da ikinci şekilde daha sert. Cerm, deri, cem, dere. D tek şekilde okunur. Dar, dıran, ağaç, diş. E harfi iki şekilde okunur. Encam, ez. Encam sonuç, ez ben demek. Öbürü de a şeklinde. Avr, avel. Avr bulut, avel ilk. E harfi dikkat edin, şapkalı E harfi tek şekilde okunur. E var, ezing. Akşam, odun. F harfi tek şekilde okunur. Fırın, fırotun. Uçmak, satmak. G harfi tek şekilde okunur. Gotin, gran. Söz, ağır. H harfi iki şekilde okunur. Helin, hattın. Yuva, gelmek. Bir de ez hayrandaki H. Ez hayran, hayran oldum. I harfi dikkat edin. Büyüğü noktasız, küçüğü noktalı. İki şekilde okunur. Hıngız, bal. Öbürü de ı şeklinde alim. Bu da ilim demek. İ harfinin büyüğü de küçüğü de şapkalı. Tek şekilde okunur. İro, biroz. Bugün, kutlu. J harfi tek şekilde okunur. Bakın büyüğü noktasız, küçüğü noktalı. I harfi gibi. Jar, jeher. Zayıf, zehir. K harfi iki şekilde okunur. Bir, kar, öbürü daha sert. Gavır. Kar, iş, gavır, kuzu. L harfi iki şekilde. Lev, dil, dudak, gönül. Lep. İki L var gibi. Bu da el pençe demek. M harfi tek şekilde okunur. Mirov, mar, insan, yılan. N harfi tek şekilde okunur. Nevroz, nan. Nevroz biliyorsunuz, nan ekmek demek. O harfi iki şekilde okunur. Bir, oğlan, yankı demek. Öbürü o şeklinde orin. Bu da hayvanın böğürmesi. P harfi iki şekilde okunur. Biri yumuşak, par, pere, par, pay demek. Pere biliyorsunuz para. Öbürü de bar, bez. Bar geçen yıl, bez koyun. R harfi iki şekilde. Gır, gır. Gır kurt demek, gır mezin demek. Öbür R daha titrek. Revi, rovi, gır. Revi yolcu, rovi tilki, gır gür demek. K harfi duyduğunuz şekilde, yani Arapçadaki kaf harfi gibi okunur. Sakın Q demeyin. Kars, bek, kars, kurbağa. S harfi tek şekilde. Sorgul, sosun. Kırmızı gül, zambak. Ş harfi tek şekilde okunur. Şakiro. Başka örneğe gerek yok zaten. T harfi iki şekilde okunur. Biri tevş, bakın yumuşak. Öbürü de Arapçadaki da gibi sert. Devşo, deng, keser, dar. U harfi bu şekilde yazılıyor arkadaşlar Kürtçe'de. Şapkalı. Şapkayı eksik yazmayın. Uris, zu, Rus, çabuk. Bu harfi tek başına okumak çok zor. Bu harf ne U, ne Ü, ne de Ö. Arada bir ses. Gül, günd, gül, köy. V harfi tek şekilde. Vala, heval, boş, arkadaş. Hevalı heval şeklinde yazmayın lütfen. Y harfi tek şekilde okunur. Yekiti, yekbun, birlik, bir olmak. V harfi, bunu W diye okumayın, tek şekilde okunur. Velat, var. Arapçadaki vav harfi gibi düşünebilirsiniz. Velat, vatan, var, yurt. H harfi X diye okumayın lütfen. Arapçadaki H harfi gibi okunur. Hal, hue, dayı, kendi. Z harfi zımane Kürdi, tek şekilde okunur. Arkadaşlar, bu da bizim diftongumuz. Kürt alfabesi otuz bir harften ve bir diftongtan oluşur. Diftong iki sesin birleşiminden oluşan bir ses gibi düşünebilirsiniz. H V birleşip H şeklinde. Dıhvem, dıhvazım, hvede. Lütfen bu kelimeleri böyle telaffuz edin. Aşağıdaki şekilde yanlış telaffuz etmeyin. Dıhım, dıhazım, hüde. Böyle değil, okuduğum şekilde. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ki sayfamızda çok fazla emek veriyoruz. Güzel işler yapmak için lütfen beğenin, paylaşın, abone olun, takip edin, takip ettir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Her hafta birer tane bu şekilde Kürtçe dil bilgisi videosu yüklemeye devam edeceğim.